Evet, günaydın değerli dostlar. Saatlerimiz 11'i gösterdi. Yine sizle birlikteyiz. İlginç bir gün. Ya aslında bu sözü de sevmiyorum. Çünkü Türkiye'de yaşayıp da ilginç olmayan bir gün var mı diye sorsanız o da yok. Bana bu asker şeyi mi diye soranlara da şunu söyleyeyim. Hep söyledim. Bu İstanbul'da yetişmiş ilk balık olarak düşünen türün deseni bir gümüş üzerine. O yüzden seviyorum İstanbul'u, denizi ve balığı. O yüzden onu takıyorum. Hani bir parantez, onu da söylemiş olayım. Millet diyecek ki asker şeyi mi takıyorsun, modayı mı takip ediyorsun? Yok değil, bu bana bir armağan. Seviyorum ama takıyorum. Neyse, yersiz bir lakırdı etmiş olmayalım. Dünden bu tarafa kıyamet kopuyor. Ben de küçük bir video çektim, sizinle paylaştım. Bu sabah Özgür Çelik Bey'le konuştum. Ondan sonra şeyle konuştum, Gürsel Tekin Bey'le de konuştum. Birazdan o notları sizle paylaşacağım. Cumhuriyet Halk Partisi'nde ne oluyor? Ne olacak? Nereye gidecek? Bugün neler olacak? Neler söylediler? Nasıl davranacaklar? Bunları sizle paylaşacağım ve biraz sonra bu meseleler üzerinde de değerlendirmeleri yapacağım. Fakat önce şunu söylemek istiyorum. Sosyal medyadaki paylaşımlara bakıyorum. Sokakla sosyal medya paralel gidiyor mu diye de düşünüyorum. Sokakla sosyal medya bir kere paralel gitmiyor, onu söyleyeyim. Sosyal medyadaki kavgalar, sosyal medyadaki çekilen kılıçlarla şeydeki arasında fark var. Ne denir ona? Sokak arasında fark var. Bunu herkesin kafasına iyice yerleştirmesi lazım. Onu iyi bilmek lazım. Ancak bu bilinirse meseleler doğru tahlil edilir. Bir kere onu söyleyeyim. İkincisi, İstanbul'da şu anda iki il başkanı var. Fiili olarak iki il başkanı var. Resmi olarak bir tane var. Birinin başkanlığı düştü, diğerininki devam ediyor ama fiili olarak iki tane var. Bu ne anlama geliyor? Onu da konuşacağız. İlginç açıklamalar yaptı iki başkan da. Bugün saat 12'de buraya geliyor. Özgür Özel İstanbul'a geliyor. Akşam da miting var. Özgür Özel dün şeye çıktı. Halk TV'ye çıktı apar topar. Meselelerini anlatmaya çalıştı. Ben tahminlerimi sizinle paylaşacağım. Öngörülerimi de paylaşacağım. Bir de halkımızın ne kadar aslında bilgisi olmadan Allah'a emanet davrandığını da göreceğim. Onun da altını çizelim. Şey diyor ki Özgür Özel'in dünkü yayını planlıydı, olabilir. Ben apar topar diye düşündüm, öyle gördüm. Doğru olabilir. Çünkü Ankara'ya gitmiş insanlar falan.
Halk TV el konması beklendiği bir dönemdeyiz. Ben Halk TV'ye el konmasının an meselesi olduğunu düşünüyorum. Zaten yazılıyor her tarafta. Halk TV'ye el konmasının nedeninin Cafer'in durumundan kaynaklı olduğunu, Cafer'in ticari durumundan kaynaklı olduğunu tahmin ediyorum. Unutmayın, İsmail Küçükkaya bu haberi almamış olsa tüymezdi. Aldığım bilgiye göre İsmail Küçükkaya tüydü Halk TV'den. O yüzden o tüydüğüne göre herkesin şunu bilmesi lazım. İsmail Küçükkaya tüyüyorsa bileceksiniz ki Halk TV yani gemiyi ilk fareler terk eder. Gemiyi ilk o terk eder. Cafer'le çok yakındır ama Cafer'e ilk kazığı atan da odur. Zaten birçok öyle çok değerli sanılan ismin de şeyleri düşüyor. Maskeleri düşüyor. Halk TV'ye el konmasını hiç istemem. Halk TV'nin halkın televizyonu olduğunu, Cumhuriyet Halk Partilerinin paralarıyla kurulduğunu düşünüyorum. O yüzden belki doğru olan Cumhuriyet Halk Partisi'ne Cafer'in hemen iade etmesi olabilir. Cumhuriyet Halk Partisi'ni iade ederse kimse de bence el koyamaz. Keşke bu çağrı yapılsa. Cumhuriyet Halk Partisi'nin malıdır Halk TV. Ne Tele1 öyle, ne Sözcü öyle. Ama bir tek Halk TV o şeye sahip, o sıfata sahip. Çünkü şeyin parasıyla kuruldu. Cumhuriyet Halk Partilerinin parasıyla kuruldu. Umarım Cafer akıl eder de Halk TV Cumhuriyet Halk Partisi'ne iade eder. Böylece kapanmaktan kurtarır. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi'nin malını kapatmak o kadar kolay olmaz. Diyeceksiniz ki ne yaparlar? <clears throat> Ne olursa olsun ne yaparlar dememek lazım. Bunu bir kere ortaya koyalım. Birazdan birkaç kişi daha buraya geldiği zaman yayınımıza başlayacağız. Ayın 15'inde bir şey var, dava var Ankara'da görülecek olan. Cumhuriyet Halk Partisi'nde mutlak butlan kararı çıkacak mı diye düşünüyor. Mutlak butlan kararının çıkması gerek kalmadan bir kayyum uygulaması da yapılabilir. Kayyum olarak kimin atanacağı meselesi de söz konusu olabilir. Ben size söyleyeyim, ilginç bir şey. Şimdi şaşıracaksınız. Bu söylediğimin olma ihtimali de çok yüksek. Dün dikkat ederseniz Hikmet Çetin Bey şeyi ziyaret etti. Neydi? MHP Genel Başkanı Sayın Bahçeli'yi ziyaret etti. Hikmet Çetin Bey 80'lerinin sonunda, Devlet Bahçeli Bey de bir hayli sağlık problemi olan ileri yaşta bir siyasetçi. Bana göre ikisinin de artık doğrudan ya da dolaylı olarak siyasetten çekilmesi gereken, tabii ki insanların ifadelerini yani fikirlerini söyleme hakkı var ama çekilmesi gereken bir dönem olduğunu ben düşünüyorum. Çok yaşlılar, çağı bilmiyorlar. Ben bile artık yaşlıyım, 54 yaşındayım. Yani bugünkü işleyişe hani doğrudan bunu bilebilecek durumda değilim. Fakat Hikmet Çetin Bey'in Devlet Bahçeli Bey'e ziyaretiyle ilgili çok ilginç bir durum var. Önce şunu söyleyeyim. Sabah sevgili Melike Demirağ'ın sosyal Paylaşımını gördüm ki Hikmet Çetin Bey işte Devlet Bahçeli Bey'i ziyaret ettim diye bir paylaşımı var. Melike Hanım da tabii iyi kalpli bir insan, altına yazmış, demiş ki olmadı hiç olmadı diye yazmış. Sanki bunun bir Hikmet Çetin Bey'in kendi iradesiyle olduğu gibi bir kanaati var sevgili Melike Demirağ'ın. Hikmet Çetin Bey'in oraya gönderen çok büyük olasılıkla yani %100 Özgür Özel Bey. Dolayısıyla Özgür Özel Bey oraya gönderdiğinde muhtemelen mutlak butlan kararı çıkmadığı takdirde Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir kayyum atanacaksa bu kayyumun Hikmet Çetin Bey olması yönünde veyahut bu türden bir isim Murat Karayalçın gibi bir isim olması yönünde bir pazarlığa girişildiler. Burada bana garip gelen ne biliyor musunuz? Yüksek Seçim Kurulu'na gidilmiyor. Efendim söyleyeyim, AKP'deki isimlerle görüşülmüyor. Çünkü kararları onlar veriyor. Devlet Bey'e gidiliyor. Demek ki Türkiye'de siyasette sevelim ya da sevmeyelim Devlet Bey diye bir gerçeklik var. Çok hazin tabii Türkiye'de. Çünkü normalde hukukun işlemesi gerekir ama Devlet Bey bir fikri beyan ettiği zaman o oluyor. Dolayısıyla Cumhuriyet Halk Partisi öyle ya da böyle gidip de Devlet Bey'den tırnak içerisinde üstelik de Hikmet Çetin Bey düzeyinde bir insan tarafından ya ben geldim işte nasılsınız iyi misiniz ya şu mutlak butlan kararı hoş olmadı diye konu açıldıktan sonra eğer kayyum atanacaksa da bu partinin iyiliğini düşüren falan demesi noktasındaki bir tutum bence çok hazin bir tutum. Zaten o kadar sert şeyler söylüyor ki Devlet Bahçeli Bey, yani Cumhuriyet Halk Partisi'ne. Bana göre Devlet Bey'i ziyaret etmek Cumhuriyet Halk Partisi'ni küçük düşürüyor. Çok ağır şeyler söylüyor. Dün de söyledi ve bu söyledikleri ne olursa olsun bence ayıp. İşte gördünüz Hikmet Çetin Bey bugün MHP lideri Devlet Bahçeli'yi MHP Genel Merkezi'nde ziyarette bulundu. Neden? İşte bu erkeklerin el ele tutuşmasından ben hiç hoşlanmıyorum. Yani kimsenin siyaseten el ele tutuşmasından hoşlanmam ama nedir yani mesela Hikmet Çetin Bey ile Devlet Bahçeli Bey arasında anılarını konuşuyor olsalar, derim ki anılarını konuşuyorlar. İki yaşını başına almış insan bunu yapabilirler. Ama biri siyasette aktif, Devlet Bey siyaseten aktif. Halen Türkiye'de çok önemli bir seçmeni temsil ediyor. Hikmet Bey kimi temsil ediyor onu bilmiyorum. Ama oraya gidiyor, el ele tutuşuluyor, gülüyorlar. Ne konuştuklarını bilmiyoruz. Bu tabloda bize bir siyaseten ne anlamamız gerekir? Bana göre Hikmet Bey son dönemki tavrıyla Özgür Bey'e verdiği net destekle, bu arada tabii ki verebilir, iradesini ortaya koyabilir. Benim haddim değil herhangi bir şey söylemek. Ama bu ziyaretle birlikte nasıl bir sonuç bekliyor Cumhuriyet Halk Partisi? Ben anlamış değilim. Türkiye nasıl bir sonuç bekliyor? Ben anlamış bir değilim. Devlet Bey kendi partisinin çizgisinde Milliyetçi Hareket Partisi'nin çizgisinde laflarını söylüyor. Hatta Özgür Bey'e gidip ya Özgürcüğüm biz bunları alınmıyorsun değil mi? İşte biz bunları kürsüde söylüyoruz ama işte siyaseten söylüyoruz falan dedi. Yani siyaseten söylüyoruz ne demek? Söylediğiniz her şey bizim hayatımızı etkiliyor. Tüm Türkiye'de yaşayan insanları etkiliyor. Az buz bir mesele değil. Hiçbir şey olmasanız rencide olursunuz yani. Öyle bakmak lazım. Böyle bir durum karşısında ben ve benim gibi düşünen, ben ve benim gibi hisseden insanlar bir, Hikmet Bey'i gönderen ne umuyor? Nasıl bir arabuluculuk umuyor? Onu anlamış değilim. İki, böylesi bir şeyin, ilişkinin, böylesi kurulan bir ilişkinin gerçekten Türkiye'de bizim Melike Hanım gibi saflıkla kendiliğinden olduğunu düşünenler hala var mı diye düşünüyorum. Melike Hanım'a da, sevgili Melike Demirağ'a da yazdım. Sen sitem ediyorsun ama neye sitem ediyorsun? Zaten bunlar bilgi dahilinde oluyor diye. Siyaseti yakından takip edenler bile bu durumun farkında değiller. Bunu bir kenara yazın. Çünkü bana göre burada yani İstanbul İl Başkanı'nın aslında fiili olarak görevden alınması, yerine kayyım atanması döneminde yapılan bu ziyaretin bir manası var, bir karşılığı var, bir gerekçesi var. Bunu görmek lazım. Bunun üzerinden de tabii bir değerlendirme yapacak, siyaset de yapacak. Ankara çok hareketli şu anda. Özgür Bey İstanbul'a geliyor. Dün akşam televizyonda çok acayip şeyler oldu. Mesela Özgür Özel Bey şöyle bir şey söyledi. Ben onun ne anlama geldiğini de pek anlamadım. Dedi ki Tayyip Bey 2 Kasım'da hemen seçim yap. Ekrem Bey aday olmasın. Ben de genel başkanlığı bırakayım. Yeter ki sen seçim yap. Ertesi gün bayram olsun dedi. Bu şey, bu tutum ilk bakışta ya helal olsun kendi koltuğunu düşünmüyor falan gibi algılanıyor ama ne münasebet yani Cumhuriyet Halk Partisi o ödün, bu ödün, şu ödün verecek de seçim olacak. Doğrusu çıkıp Özgür Bey'in arkadaş siz ne diyorsunuz ya? Türkiye'de bütün bunlar oluyor. Hadi hodri meydan seçim. Benim partimin iç meseleleri önemli değil. <clears throat> İşte 12-15 Eylül'de ne karar çıkacağı da önemli değil. Ben buradayım. Partimi temsil ediyorum. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanları arasında bir bütünlük her zaman vardır falan filan deyip böyle daha başka bir yerden konuşması gerekir. Ama hep böyle Erdoğan'ı mindere çekmek için onun gönlünü razı etmek isteyen bir tavır var Türk siyasetinde. İşte Devlet Bey'in gönlünü razı etmek isteniyor. Ben hiç anlamıyorum. Mesela şeyi çok merak ediyorum. Hikmet Bey'in Devlet Bey'e gittiğinde birinci sorusu ya da birinci konusu Türkiye çok kötü yere gidiyor Devlet Bey. Artık Allah aşkınıza Erdoğan'a bir katkı vermeyin demek midir? Yoksa ya Devlet Bey görüyorsunuz Cumhuriyet Halk Partisi'nde bu hain Kemal sizin sınıf arkadaşınız Allah'ın cezası partinin başına yine musallat olacak ama bunu yapmayınız mı demiştir. Ben bunu çok merak ediyorum açıkçası.
Yani Hikmet Bey'in kimse ona böyle bir görev vermeden gitmesi ayrı dert. Bu görev verilmiş olarak verildiğini biliyoruz. Olarak gitmesi ayrı bir dert. Yani artık siyasette atılacak adımın veyahut atılan adımın ne manaya geldiğini bile kimse tartışamaz halde. Bakın bugün yine